Öyle deme. Ya ne diyorsun hala, ne canımı ya? Ne, ne saçmalıyorsun sen? Boşanıyoruz senden, tamam mı? Çocuğunu da alıyorsun, gidiyorsun. Hatta yok, iki kızımı da bana bırakıyorsun. Anlaşıldı mı? Aa hayatım hayır, sadece bir yanlış anlaşılma için. Olur mu hiç boşanma canım benim. Ee, biz şimdi eve gidelim. Olur mu? Ben sana bir güzel masaj yapayım, sen rahatla. Ne masajı ya? Saçmalama. Çekil şuradan. Evimden de atıyorum seni artık. Burada yaşarsın. Yani geliyorsun ya buraya, gelmişsin daha doğrusu bugün. Arkandan adam yolattırdım. Ses kayıt cihazı yaptırttırdım. Çünkü senin bir kere daha buraya geldiğini görmüştüm ama bir şey yoktur diye sesimi çıkartmamıştım. Ama anladığım kadarıyla sen beni aldatıyormuşsun ve hala daha buna sessiz kalmamı istiyorsun, öyle mi? Ee, evet, tam olarak öyle. Ya benimle dalga mı geçiyorsun sen ya? Hayır tabii ki. <sighs> Bak. Alıyorum. Sen de evimden defolup gidiyorsun. Bir daha da gelmiyorsun. Anlaşıldı mı? Ya üf, tamam ya. Meraklıydık evine. Gitti gitti. Bütün planlarım suya düştü. Ne yapacağım ben? Kolumdaki bir tane bileklikle mi idare edeceğim? Allah'ım. Sen asıl bana bak bana. Ben ne yapacağım? Evin kirasını ödeyemiyorum daha. Ay biz seninle evlensek sen daha benim makyaj malzemesi masraflarımın bir tane rujumu bile karşılayamazsın. Ay ne yapacağız? Başımıza bir tane talih kuşu konması lazım. Hah. Ay ne oldu? Talih kuşu. Kızları gidip ondan önce almalıyım. Hemen. Onları çalıştırabiliriz. Dilendirebiliriz. Ay çok doğru söylüyorsun ya. Hay aklından bir bin yaşa tatlım. Hadi sen git hemen kızları al yatılı okuldan. Ondan sonra biz bir güzel yeriz bunun sefasını. Hadi git hemen sen al şu çocukları. Tamam alıyorum. Hayal doğru söylüyordu. Mükemmel olmak zorunda değilim. Ben kendimim ve artık kendimi seviyorum. Teşekkürler Hayal. Öyle işte. Vay canına, gerçekten çok değişik bir hikayem varmış. Bu, bu hikayeyi nereden buldun? Yok ya, bu benim hikayem. Yani ben benim yaşadıklarımı anlattım sana. Ne? Sen ciddi misin? Ya ne sandın koçum? Heh, işte biri burada. Gel bakayım sen buraya. Ay ne yapıyorsunuz bana? Aa anne. Aa anne sen mi gidin anneciğim? Ay anneciğim diyor hala ya. Ay dur, sen beni sevmiyordun doğru ya. Eskiden seviyordun da artık sevmiyorsun. Ne istiyorsun benden? Niye beni hemen kucağına aldın? Yürü eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Eve mi? Aa babam da evde mi? Aha da babam burada. Gel bakayım sen buraya. Neydi bunun adı? Ay daha kızın adını bilmiyorsun. İnanmıyorum sana. Hayal hayal. Üf, sanki tanıdığım var da. Yürü Hayal. Ya hayır. Ya hayır, beni rahat bırakın. Ben diğer annemle babamı istiyorum. Sizi hiç sevmiyorum. Onlar gelsin.
Arkadaşım ne oluyor? Gelme sakın. Ee, beni rahat bırakın, ben sizi istemiyorum. Ee. Ay şu velete bak ya. Bana bak, bizi sinirlendirme. Bak seni ayağımın altına almayayım.
E sen ne diyorsun lan?
Yürü dedim, eve gidiyoruz. Yok ya. Ayşe sen beni sinirlendirme. Sen beni buradan nasıl götürüyorsun? Aa, Müdüre Hanım. Müdüre Hanım. Müdüre Hanım, tanımadığım iki tane insan var. Beni kaçırmaya çalışıyorlar. Kurtarın beni. Aa, öyle mi tatlım? Dur bekle. Ben şimdi onlara sorarım. Ya siz ne hakla bizim çocuklarımıza... Aa, hayal seni be, küçük velet. Hoş geldiniz Nazlı Hanım. Buyurun geçin şöyle. Hiç de hoş gelmedim. Ben kızımı almaya geldim ama gelmek istemiyor. Hayalcim olur mu hiç öyle şey? Gelsene şuraya. Hayal, hayal, hayal gel şuraya. E, efendim siz hayali görmeye mi geldiniz? Yok, biz kızları alıp artık yurtak, yurttan çıkışlarını yaptıracaktık. Aa, öyle mi? Tabii ben o zaman hemen gideyim çağırayım Sevinç'i. Çabuk olun. Ay tamam. Sevinç yürü gidiyormuşsunuz. Nereye? Ay ben ne bileyim ya. Yürü işte. Tamam geliyorum müdüre hanım. Ee, e, eve mi gidiyormuşuz? Evet öyleymiş galiba. Ay niye seninle konuşuyorum ben, yürü. Tamam. E, valizimi hazırlayayım mı? Ay yürü, ne valizi ya. Sizin, siz milyoner değil misiniz zaten? Alırsınız yenisini. Hah işte getirdim Sevinç'te. Anne baba sizin burada ne işiniz var? Hayır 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 olamaz. Hayır hayır. İşte şimdi yandık.
Ne kadar saçma. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.